İnsanlar günahkardırlar. Fecr suresinin 19. ayeti kerimesi. Haram helal demeden mirası yiyorsunuz diyor. Şimdi bu ayeti kerimeyi güzel anlamak lazım. Burada nasıl yazdım bilmiyorum ama size ben bu ayeti kerimenin özünü söyleyeyim. Ne diyor? Haram helal demeden mirası yiyorsunuz. Halbuki Allah-u Teala ayeti kerimesinde ölüm hak, miras helal diyor. Babanın malı babadan sorulup da ölense o maldan sorumlu değilse ona helalsa burada helal haram demeden mirası yiyorsunuz diyor. Bu miras şu ayeti kerimenin karşılığındaki miras. Bütün nefisler ölümü tadacak. Göklerin ve yerin mirası Allah'a kalacak. İşte Allah'ın malını alırken helal haram demeden bu malları alır yersiniz diyor. Evet. Buradaki mirasın manası yerlerin ve göklerin mirası Allah'ın ayeti kerimesine göre Allah'ın mülkünün insanlara tarafından miras olarak kullanılmasıdır. Yazmışız. Burada da yazmışız. Sonunda insanların ölümü ve kıyametin kopmasıyla bu miras yine Allah'a kalır. Bu durumda göklerin ve yerin mutlak hakimi ve mutlak sahibi olan Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığına meydana çıkmaktadır diyor. Evet. Bu durumda göklerin ve yerin mutlak hakimi ve mutlak sahibi olan Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığı meydana çıkmaktadır. İşte insanlar dünyada çalışıp dünyalık elde etmek için helal haram demeden toplar ve nihayet elindeki topladığı malı yiyip bitiremeyeceği bir ömüre sahip olmasına rağmen hala daha hırsla dünyalık toplamaya devam ederler. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz işte benim ümmetim üç kısma ayrılır diyor. Birincisi helal haram demeden toplar, buna elim bir azap var diyor. İkinci kısım helalından toplar, helal yer helalından toplar, buna da ince bir hesap var diyor. Nedir bu ince hesap? Komşun aç yattı, sen tok yattın mı? Komşunun haline hatırını sordun mu? Yetimi gözettin mi? Yolda kalmışı efendim arayıp sordun mu? Onların ücretlerini verip memleketlerine kadar gönderdin mi? Fakire fukaraya yardım ettin mi? İşte ince hesap bunlara var.
Zekatını verdin mi? Sadaka verdin mi? Evet. Bir üçüncüsü, akşamdan sabaha yiyeceği olmayan insan el rızkı Teala Allah der, rızkı veren Allah'tır der. İşte bu efendim mükafatı kazanan insandır. Bu arzu ve istekleri içerisinde nihayet ölüm gelir kendilerini yakalar. Mallarını miras olarak evlatlarına bıraktıklarında evlatlarına bıraktığı mirasları helal, lakin kendilerinin bıraktığı bu miras malın hesabından Allah'a karşı sorumludurlar.